Hocam tabii e, Rabbimizin ayetlerini bir Müslümanın, bir müminin e, hafife alması, alay alması ya da e, ciddiyetsiz yaklaşması düşünülebilecek bir şeydir ama maalesef e, bilgisizlikten diyelim e, bazı kişiler yani biraz gireriz, yanarız, ne olacak hani sonra da çıkarız cehennemde gibi böyle gaflete düşebiliyorlar.
İnşallah.
Yani burayı böyle bir tatil beldesinde güneşlenmek gibi falan düşünüyorlar herhalde.
Değil mi?
Ee, gibi.
Bronzlaşma yeri olarak algılıyorlar.
Yani Kur'an-ı Kerim hocam bu konuda ne diyor bize? Yani cehenneme giren birinin oradan çıkması, oradan tekrar cennete transfer olması, geçmesi gibi bir durum var mı? Bir ikincisi bu cehennem azabı bahsettiğiniz şeyler ayetlerde çok dehşet verici ifadeler yer alıyor. Yani böyle hafife alınabilecek bir şey mi? Bir Müslümana yakışır mı bu şekilde bir tavır yaklaşma yani?
Tabi Allah'ın azabını hafife almaktan başka bir şey değil bu. Azabın geçiciliği üzerinden edebiyat geliştirmeyi Kur'an-ı Kerim bizim için inanın gündemimizden çıkarmak istiyor. İki tane ayeti hatırlatmalıyım. Bu bir süre cehennemde kalır sonra çıkarız e, edebiyatı. O kadar yaygın ki ben mesela en çok bu buna benzer sorularla e, yüzleşiyorum.
Evet.
E, bunu soruyor bana adam. Ben diyorum ki bak kardeşim, Kur'an'da cehennemden çıkartılıp cennete gönderileceğine dair ayet yok. Yok. Yani boşu boşuna yani edebiyat geliştirerek, teviller yaparak, ayeti sağa sola çekerek, bağlam, bağlamından kopararak, kelimede olmayan manayı orada varmış gibi göstererek, yani haşa Allah'tan daha merhametli bir numaraya girmenin bir alemi yok. Kardeşim cehenneme giren oradan bir daha çıkamaz. Bu milletin canını sıkıyor. Ne demek yani diyor. Şu demek. Sen imanlı ölebildiysen, çünkü insanlar iki türlü ölür. Ya mümin olur ölür ya kafir olarak ölür. Arada başka üçüncü bir ölüm biçimi yok. Onun Nahl suresini anlatıyor Allahu Teala. Hiç şey yok. Üçüncü bir ölüm biçimi olmadığı için mahşerde gidilecek üçüncü bir mekan da yok yani. Herkes öyle söylüyor. Araf diye bir yer var. Orada da günahlar, sevapları eşit olanlar oraya gidecek. Hayır, öyle bir şey yok. Araf'ın sonu cennete varan geçici sıkıntıların yaşandığı yerdir. Araf üçüncü ebedi bir mekan değildir. Cennet öncesi bekletilen bir yerdir. Sonu cennete varacak.
Cennete girmeyi ümit edenlerin bekledikleri bir alan.
Evet, haklarındaki kararda tereddüt bulunup hani bir çeşit azap yeri gibidir.
Evet.
Bizde azap deyince de insanın aklına hep cehennem ateşi geliyor. Yani çok, yani korkunç bir Kur'ansızlık söz konusu olduğu için bu değerlendirmeler böyle yanlış gidiyor. Halbuki azap kelimesi, oradan cehennemden çıkışla ilgili hatırlatacağım ayetlere geleceğim.
Azap Arapçada azbun kelimesinden türetilmiştir. Azbun tatlı demektir. İki ayette geçer bu. İşte Nahl suresi şeyde e, Furkan suresinde geçiyor. Bir de Fatır suresinde geçiyor. Tat, tatlı demek. Azbun. Tatlı su. Furatun. E, susuzluğu giderici. Fırat adını da oradan alıyor filan. Şimdi bu azbun tatlı demektir. Azzebe yuazzibu ta'zib tadını kaçırmak demektir. Bir insanın tadını kaçıran her şey bir azap biçimi.
Yani endişe ve kaygı duyacağı bir yer orası.
Evet. Bu endişe duymanın efendim kaç türü vardır? Yani insanın ölüm biçimi de, öldükten sonra ruhunun durumu da, diriltilme biçimi de, mahşere gönderilme biçimi de, amel defterini alma biçimi de, amel defteriyle yüzleşme biçimi de, amellerinin tartılması da, kararın beklenmesi de, bir süre Araf'a gönderilme de, bunların hepsi bir azap biçimidir.
Hocam bu dünya hayatında bile bazı insanlar yarışmalara katılıyorlar. Hak, işte haklarında başarılı oldu ya da olmadığı gibi karar açıklanmasını bekledikleri yerler oluyor. Orada izliyorsunuz. Ölüp ölüp diriliyor insanlar mesela. Bu dünya hayatı basit bir karar için bile ki orada hani bir tarafta cennet bir tarafta cehennem var.
Değil mi?
Allah'ın rızası ve Allah'ın rızasına mahrum olmak ondan da daha büyük bir şey. Ve onun kaygısı endişesi zaten yeter bir insana, yani o çekecek.
Evet. Tabii. Yani başka da bir şey demeye gerek yok esasında.
Gerek
Yani mesela Türkçe'de kullanıyoruz bunu biz. Mesela vicdan azabı diyoruz yani. Vicdan azabı az şey mi yani? İnsanı yak, yakar kül eder mesela. Azap sadece cehennemin içinde ateşte yanmaktan ibaret değildir. Sonra bir adam diyor ki işte, işte filanca günah işlendi. Bunun cezası biraz cehennemde yanıp sonra çıkılır. Arkadaş, sen tevbe edebildiysen ve mümin olarak ölebildiysen elbette hataların vardır. Ancak Allahu Teala'nın bir af sıfatı var. Arkadaş bunu niye görmüyorsun? Hangi günah olursa olsun Allahu Teala'nın mağfiret sıfatı her bir günahtan daha büyüktür. Tevbe edebildiysen eğer, tevbe ettiysen. Nitekim şeyde diyor ki e, Zümer suresi elli üçüncü ayette kendilerine yazık eden şu kullarıma de ki Allah'ın rahmetinden ümidini kesmesinler.
Ümit
Allah bütün günahları bağışlayabilir. Ancak onun elli beşinci ayetinde diyor ki vettebi'u ahsene ma unzile ileyküm min rabbikum. Rabbinizden size indirilen en güzel söze tabi olun. Yani affa uğrayabilmek için bir yüzünüz olsun.
Affedilmeyi hak edecek bir şeyler yapın.
Evet, yani bir, bir, bir size sunulan bu hakikatlere dair bir konumunuz olsun, bir duruşunuz olsun. Allah bütün